F A S O N Radyo.
Merhaba, F A S O N Radyo'dasınız, ben Bilgin. Bugün yine A B D gündemine göz atıyoruz. Tarih on bir Şubat iki bin yirmi beş, Washington'dan hepinize selamlar. Şimdi Amerika'nın gündeminde öne çıkan başlıklara bakalım. Eski Başkan Donald Trump, Orta Doğu'ya yönelik açıklamalarıyla dikkat çekiyor. New York Times'ın haberine göre Trump, Ürdün ve Mısır'a baskı yaparak Gazze'den yerinden edilen Filistinlileri kabul etmeleri gerektiğini belirtti. Aksi takdirde bu ülkelere yönelik Amerikan yardımlarını kesebileceğini söylüyor. Bu açıklama, bölgede zaten gergin olan dengeleri daha da hassas hale getirebilir. Washington'dan bir başka kritik gelişme de İsrail konusunda. İsrail'in güvenlik kabinesi, Gazze'de devam eden savaşın ve ateşkes sürecinin baskısı altında kritik bir toplantı gerçekleştirdi. Rehinelerin durumu ve bölgedeki diplomatik çabalar masaya yatırılıyor. New York'ta ise belediye başkanı Eric Adams hakkındaki yolsuzluk davasında flash bir gelişme var. N B C News ve B B C'de yer alan haberlere göre A B D Adalet Bakanlığı, Adams'a yönelik yolsuzluk suçlamalarının geri çekilmesini talep etti. Bu karar, siyasi arenada ciddi tartışmaları da beraberinde getiriyor. Öte yandan, A B D Senatosu'nda Cumhuriyetçi isimlerden Tom Cotton, teknoloji milyarderi Elon Musk'ı Çin ile olan ilişkileri nedeniyle sert bir dille eleştirdi. Guardian gazetesinin haberine göre, Cotton, Musk'ın Çin'in çıkarları doğrultusunda hareket ettiğini ve Amerikan çıkarlarını ikinci plana attığını iddia ediyor. Bu açıklama, Trump'a yakınlığıyla bilinen Musk ile Cumhuriyetçi Parti içerisindeki bazı isimler arasındaki gerilimi artırabilir. Trump'ın yeniden başkan seçilmesi, A B D'de göçmenler ve uluslararası ilişkiler açısından kaygıları büyütüyor. Guardian'da yer alan habere göre, Trump'ın planladığı toplu sınır dışı işlemleri, Karayipler'de büyük bir paniğe yol açmış durumda. Yanlış bilgilerin yayılması nedeniyle pek çok göçmen arasında endişe hakim. Trump yönetiminin yeni politikaları, A B D federal çalışanları üzerinde de yoğun baskılar yaratıyor. Guardian'ın haberine göre Virginia temsilcisi Eugene Vindman, Trump yönetiminin devlet içerisinde köklü değişiklikler yaparak bürokrasiyi kendi politik ajandasına göre şekillendirmeye çalıştığını belirtti. Beyaz Saray yetkilileri bu adımların ülke yönetiminde büyük değişiklikler yaratacağını ifade ederken hukuki tartışmalar da devam ediyor. Ekonomi tarafına geçtiğimizde Amerikan halkının kredi kartı borçları rekor seviyeye ulaştı. Guardian'ın yaptığı bir analize göre A B D'de kredi kartı borçları bir trilyon yüz yetmiş milyar doları geçti. Birçok Amerikalının maaştan maaşa yaşamak zorunda kaldığı ve borçların giderek yönetilemez hale geldiği belirtiliyor.
Uluslararası ticaret cephesinde ise Trump yönetiminin Kanada'ya yönelik yeni gümrük tarifeleri getirmesi diplomatik tansiyon yarattı. B B C'nin haberine göre Kanada hükümeti, Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatına yönelik yeni tarifelerini haksız olarak değerlendirerek hızlı bir misilleme yapacaklarını duyurdu. İki ülke arasındaki ticaret ilişkilerinin bu hamleyle nasıl etkileneceği merak konusu. Son olarak teknoloji dünyasında da hareketli günler yaşanıyor. B B C'ye göre Elon Musk, ChatGPT'nin sahibi olan OpenAI'yı satın almak için yetmiş yedi milyar dolarlık bir teklif sundu. Ancak OpenAI'nin C E O'su bu teklifi geri çevirdi. Bu gelişme, yapay zeka sektöründeki rekabeti daha da kızıştırabilir. F A S O N Radyo'da Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Ben Bilgin, hoşça kalın.
F A S O N Radyo.